Every time you lie, this lie detector is gonna make a beep sound. So just tell me the truth and let's cut to the chase. Where were you today? I was at school.
Beep.
Alright, alright. I, I went to the cinema with my friends.
Beep.
Alright, alright. I, I was at my friend's house and we were drinking and we were smoking. Come on, man. When I was your age, I never did anything like that. I was just in the park with my friends.
Beep.
<laughs> He really is your son, isn't he?
Beep.
Thank you, Honey Bunny.
Honey Bunny. I'm not sweet. I ain't nothing sweet about me.
So you ugly? You're not sweet. You ugly?
Do I call you Honey Bun?
You can call me, no problem.
All right, Cupcake.
Thank you.
All right.
Sweetie pie.
Helping my fat cat lose weight, Crunches edition.
I don't look like this guy.
Well, we're gonna be transforming you into him today.
No, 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 no.
All right, let's get into some proper clothes.
I, I gotta change it.
All right, now let's slick the hair back.
I hate this.
Beautiful.
Don't touch me.
Time for makeup.
Absolutely.
Beautiful. Now put the glasses on.
We don't need the glasses.
Final reveal. Oh my <laughs> gosh. Do the face.
I don't want to do the face.
Please do the face.
Alo.
Alo Murat, ne yapıyorsun?
Kardeşim finallere çalışıyorum şu an. Bir yere çağıracaksan gelemem, söyleyeyim.
Yok kanka biliyorum da Sinemler eve davet etti. Dedim Murat'ın finalleri var şimdi, gelemez.
Aynen iyi demişsin de bana niye rapor veriyorsun oğlum? Ya kapat hadi, yüzüne kapatıyorum hadi. Alo.
Shakira'nın konserine geliyor mu Murat? Biletler sahne önü değil, etek altı, etek altı.
Allah kahretsin. Acımasız kansız köpekler. Gelmiyorum lan. Reddediyorum, gelmiyorum. Kimsin?
Ben Banu.
Efendim Banu.
Bizim küvetin tıpası kaybolmuş da sende tıp ah var mı Murti?
Kız düne kadar Muro diyordu. Final haftası Murti diyor ya. Geliyorum lan. Allah kahretsin ki geliyorum. Bitkisel hayata girsem daha çok zevk alırdım ya. Okul, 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 okul. Peki bu kul? Bu kulu düşünen yok. Geliyor musun? Geliyorum hayatım, geliyorum.
Adınız soyadınız?
Melek Subaşı.
Doğum tarihiniz?
Muş.
Doğum tarihiniz?
Muş. Doğum tarihim.
Bentley. Bentley, where are you? Come here. Bentley.
Anne! Ay ağzına tükürdüm bir çocuğu.
Adam olmak cinsiyet meselesi değil, şahsiyet meselesidir. Okey? İyi akşamlar aşkolar.
Someone left something on your desk. Whoa. I wonder who it's from. So? Who's it from? It's none of your wizardness. Just tell me. Okay, fine. The note says it's from a secret admirer, probably someone who wants to be my boyfriend.
Yak bir sigara. Elinle siper et, elinle. Elinle, iki elinle siper et. Herif sigaradan gitti usta.
Vallahi bilmiyorum, bazen dönen yarak saldırısı falan diye bağırıyorsun. Ben ne anlama geliyor anlamıyorum. O zaman o kelimeyi duyduğum anda üstümü örtüyorum, annemle beraber kapıyı kapatıyoruz.
E hani Spike nerede?
Ananın amında.
Ya ben buraya boşanmaya geldim. Niye böyle yapayım?
Ben boşanmıyorum, sen istiyorum.
Ben istemeyeyim ama.
İsteyeceksin, isteyeceksin.
İşte şimdi onu gerçekten etkileme fırsatı eline geçti. Ama bu kolay olmayacak. Dişiler çok titizdir ve erkeğin dikkatle hazırlamış olduğu koreografisinin hatasız olmasını beklerler. Açılışı reveransla yapıyor.
You okay? Yeah. You hug?
Need hug.
Boşuna bakmayın, tapusu bende.